Kardeşim merhaba.
Buyur abi.
Merhaba, oturabilir miyim?
Merhaba. Oturabilirsin, ne demek abi?
Eyvallah. Otur otur, rahatsız olma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
Sağ olasın. Sen nasılsın kral?
İyidir, Allah şükürler olsun.
Şarkı dinliyorsun, rahatsız ettim.
Yo yo, ne demek ya? Ne demek? Var mı öyle şey?
Eyvallah kral.
Durumunuz iyidir abim.
Çok şükür. Sen nasılsın?
İyidir, Allah şükürler olsun.
Amca merhabalar, selamun aleyküm.
Sağ olasın. Aleykümselam.
Ya ben İzmir'den geldim de telefonumun şarjı bitmiş.
Aleykümselam kardeşim. Hı hı.
Size zahmet telefonunuz varsa bir arama yapabilir miyim?
Evet evet.
İzmir'den geldin.
Evet, İzmir'den geldim.
Evet.
Kontrol var senin.
Evet.
Verme verme, boş ver.
Niye ya?
İzmir'den geldin. Sen Türksün.
Ben şu an Türk'üm evet de hani neden böyle bir şey sordun ki?
Vereceğim ya, nasıl?
Oğlum bak, biz Diyarbakırlıyız. Burası Diyarbakır biliyorsun değil? Biz Kürdüz.
Hani Diyarbakırlısın diye ama telefon
Abi sen niye öyle yapıyorsun abi?
Sen Kürt değil misin?
vermen anlamına gelmiyor.
Kürdüm.
Tamam, sen niye Türkiye telefonu veriyorsun?
Olsun, ayrımcılık yapmıyorum, ben sevmiyorum. Onlar yapıyor, biz yapmayalım.
Tamam, biz de yapalım.
Hayır şimdi bir saniye. Ben Türk'üm diye sen telefonumu vermek zorunda değil misin?
Evet.
Neden?
Çünkü Türksün.
Kardeşim al, kimi arayacaksan al.
Yo yo, verme ya.
Vallahi vereceğim ya.
Yo yo, verme.
Abi öyle yapma, ayıptır.
Oğlum hadi işine bak bak.
Yok yok, al al.
İşine bak.
Abi bak geldin, selam verdin, ne güzel.
Yani şimdi biz hepimiz aynı.
Tamam kardeşim bak, sen de Kürtsün, ben de Kürdüm. Bak arkadaş Türktür.
Evet evet. Hayır ama biz ayrımcılık yok. Onlar yapıyor, biz yapmayalım. Ya kardeşim al.
Olmaz olmaz, verme verme. Yo yo.
Yok vallahi vereceğim, al.
Yo yo kardeşim, yo yo.
Kimi arıyorsan al.
Zaten sizin gibi insanlar yüzünden hani her şey bu hale geldi.
Al, kimi arıyorsan al. Al al. Ara ara.
Oğlum bak.
Abi dur, arasın.
Bak kardeşim, belki aradığı kişi polistir, sen telefonunu dinleyecek. Belki başına bela alacak.
Yok olsun, bir şey olmaz. Sorun yok. Ulan sen.
Şu an kafan, senin düşüncen çok yanlış ama yanlış biliyorum.
Oğlum bak, sen Türksün. Ben Kürdüm.
Tamam ama ben Türk'üm diye
Abi ama ayrımcılık yok lütfen yani. Niye? Bak geldin ne güzel oturduk, ne güzel sohbet ettik.
yani yaptığın düşünce çok yanlış bence senin.
Sen tam telefonu ver git hadi.
Yok yok.
Bak ben sinirleniyorum.
Hayır.
Ben Türkleri de fazla sevmiyorum.
Sen kullan, sen kullan.
Hadi git hadi. Yo yo, al telefonu kardeşim.
Hayır hayır, kullansın abi.
Hadi hadi.
Sıkıntı yok kardeş, zaten böyle insanlar yüzünden hayat bu hale geliyor.
Hadi işine bak hadi.
Hayır hayır, sen gel
Hadi
Anladın mı?
kullan.
işine bak hadi.
Şimdi gerek yok bence,
Yok yok gel. Kullanacak.
Hadi hadi.
sıkıntı yok.
Gel gel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yo yo.
Kullanacaksın, hayır. Abi sen ama her insanı bir tutma, kullanacak.
Yok kardeşim yok.
Lan.
Kimi arayacaksın sen?
Babamı arıyorum.
Ben nerede peki?
O da bir heyecanını bekliyor.
Burada nerede kalıyorsun?
Burada şu an hiçbir yerde kalmıyorum.
Bu gece bendesin o zaman.
Oo sen de olmaz ki böyle.
Bir şey olmaz ya. Hepimiz kardeşiz ya.
Yo yo, olmaz böyle.
Zahmetlik vermeyeyim zaten Türk Kürt ayrımı yapılıyor.
Vallahi bendesin. Hayır hayır.
Hani onu da ben kaldıramam zaten.
Bizde o yok. Bizde o yok. Bu gece bendesin.
Sen telefonu bak, telefonu bak bekletiyor, çalacak ha.
Benim misafirimsin. Hayır hayır, öyle bir şey yapmaz ya. Açayım.
Telefona cevap vermiyor abi.
Yok ya, yok yok.
Yok kardeşim ya.
Ne yaptın?
Bak sen insanlık yapıyorsun ama bak bu insanlık yapmaya <laughs> değmez.
Aradın mı? Hı hı. Evet.
Kardeşim biz sana bir sosyal deney yaptık. Bak kameramız da orada.
Tamam.
Dur dayılar geçsin. Bir el.
Kardeş merhaba. Oturabilir miyim? Abi oturayım ya. Altın biraz. Ya yarım saat sonra arkadaşlarla buluşacağım. Canım sıkılıyordu. Dedim geleyim biraz sohbet edeyim seninle.
Biraz.
Eyvallah.
Böyle tek başıma takıldım.
Abicim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya ben İzmir'den geldim de telefonumun şarjı bitmiş. Babamı aramam lazım. Beni gelip alacak da buradan. Yarım saattir bekliyorum, daha halen gelmedi. Rica edersem telefonunuzu kullanabilir miyim?
Buyur abi.
İzmir'den geliyorsun.
Evet, İzmir'den geliyorum. İzmir Karşıyaka.
Türksün sen.
Efendim?
Türksün sen.
Evet, Türkiye.
Ben telefonumu vermem sana ya.
Niye vermiyorsun?
Yani telefonunu mu
Sen de verme kardeşim.
Niye vermiyorsun?
vermek istemiyorsun yoksa Türk olduğum için mi?
Türk olduğun için vermek istemiyorum.
Neden?
Neden?
Çünkü Türksün.
Neden ırkçılık yapıyorsun?
Kardeşim çünkü ben böyle biriyim. Ben telefonumu sana vermek istemiyorum. Bak bu kardeşim gelsin.
Ama senin şu an
Kürtsün değil mi sen?
Ben Kürt ama ırkçılık yapmam.
Türklerin sana zararı ne olmuş?
Sen Kürtsün.
Ama ırkçılık yapmam.
Tamam sen gel benden telefonu ise ben sana veririm. Çünkü sen de Kürtsün ben de Kürt'üm ama sen Türksün.
Ama şu an Türklerin sana olan zararı
Ama hepimiz kardeşiz.
Tamam hepimiz kardeşiz ama ya ben vermiyorum kardeşim.
ne?
Hadi hadi sen git hadi.
Ben veriyorum kardeşim. Irkçılık yap.
Yo yo kardeşim verme.
Veriyorum.
Şimdi Türkler sana bir şey mi yapmış?
Verme bak.
Yani biz hepimiz aynı bir toplumda, aynı bir
Ya bana değil bize sonuçta.
Yok kardeş, ben Kürdüm ama ben Türkleri de seviyorum.
kesimde yaşıyoruz yani şu an.
Telefonumu kullanabilirsin kardeş.
Yani hepimiz aynı bir kesimde yaşıyoruz.
Yo yo verme verme.
Vereceğim, ırkçılık yapamazsın.
Senin düşüncen bence çok yanlış.
Ya benim düşüncem budur bak.
Şu anda biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Ben böyle düşünüyorum.
Biz Türkiye'de yaşıyoruz şu an.
Tam Türkiye'de yaşıyoruz ama biz Kürdüz. Bırak burası Diyarbakır. Burada herkes Kürt.
Ama Diyarbakırlı diye ben buraya gelemem anlamına gelmez.
Ama sonuçta hepimiz Kürdüz burada. Sen gelip
Ama hepimiz aynı bir kesimde yaşıyoruz. Hepimiz bir Müslümanız sonuçta.
Aynen.
tam öyle ama sonuçta yine kategorilere ayrılıyor. Türk, Kürt, Laz, Çerkez.
Sen şu an ayrımcılık yapıyorsun
Sen
Tam ben
ama.
şu an ayrımcılık yapıyorsun.
yapıyorum ayrımcılığı.
Ayrımcılık bir yasak, yasak bir devrim bence.
Hem ayrımcılık yapıyorsun hem ırkçılık yapıyorsun. Böyle olmaz.
Ben böyle düşünüyorum. Ben o yüzden telefonumu vermiyorum sana. Bence sen de verme.
Ben veririm. Türk Kürt kardeştir.
Kardeşim sana zahmet ben babamı arayabilir miyim sen telefonu? Yani yaptığı düşünceler hiç iyi bir düşünce değil yani.
Keşke sen de vermesen.
Ben senin böyle olduğunu bilmiyorum.
Bence sen de verme.
Irkçılık yapıyorsun şu an. Hepimiz kardeşiz bu ülkede. Burası Türkiye.
Ama belki aradığı kişi bak belki polistir senin telefonunu.
Kimi arıyorsun?
Gördüğün gibi.
Ama keşke vermeseydin.
Niye vermiyor? O da bir insan.
Sonuçta Türktür ama.
Hacı.
Bak.
Ya baba çabuk gelir misin? Burada ayrımcılık falan yapıyorlar. Ben buraya daha kaldıramam.
Şey oğlum kapat lan telefonu.
Yani şu an gelip evet galiba burası ceylanların arkasında olan bir parktayım baba.
Oğlum bak ararım mahalledekileri. <laughs>